Evet arkadaşlar. İsim neydi abi?
Serra.
Serra. <laughs> Serra niye öyle güldün? <laughs> Evet arkadaşlar, Serra Hanım'a biz daha önceden de bir sürü işlem yaptığımız için o bize artık alışık. Keyifler nasıl?
İyi.
Sen neredeydin? Sen de okuldaydın değil mi?
Evet.
Nerede?
İstanbul'da.
Ha, burada sen yakınmışsın. Trabzon'dan gelen?
Benim.
Evet.
Ona plak yaptık.
Efendim?
Ona plak yaptık.
Güzelmiş. Okul nasıl gidiyor Serra?
İyi gidiyor.
Bugün Serra'ya daith işlemi yapacağız. Bu migren piercingi olarak geçiyor biliyorsun değil mi?
Evet, biliyorum.
Zaten ilk öyle söylemişti abi.
Ha.
Hı hı.
Şöyle azıcık yandan. Heh. Hazır mısın?
Hı hı.
Desene abi hazır olmasam sanki sokmayacaksın diye. Evet. Acıdı mı?
Ah.
O kadarcık olsun canım. Şurada daith değil hepsi.
Sung'dan bir tık daha mı ağır abi o?
Yok, sunk tuhaf bir şey ya. Yani ister istemez sunkta biraz sağa sola dışarıda olduğu için.
Dışarıda olduğu için herhalde. Sadece topuk abi.
Gerçekten migrene iyi geliyor.
Evet. Yorumlarınızı alabilir miyiz? Biraz canın yandı, kabul et.
Evet, biraz yandı.
Ama canı yanmasına rağmen sesi çıkmadı çünkü o alışık ve seviyor. Diğer kulağını da görebiliriz isterseniz. O yüzden dolayı. Evet arkadaşlar, yeni işlemlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Bizi takip edip desteklemeyi unutmuyorsunuz. Hoşçakalın.